İyi. Yani rahat rahat yemek yiyelim değil mi? Olay günü yemek yiyelim. Her şey vardır evinde.
Ulan pantolon oğlum.
Müzik seti duruyor mu daha?
Ne bir kardeş hep biliyor.
İyi, ara bakalım. Şimdi şu şarkıyı Mühür gözlüm yapalım.
Kala sonunda kalanın bunu çalıyor.
Dur, daha devam edelim. Mühür gözlümü armağan ediyorum arkadaşlara.
Serkan.
Nar'daki Murat arkadaşımıza armağan ediyoruz. Yanımızda Fatih var zaten. Burada dinliyor bizi. Rasim Hanımıza, belediye başkanımıza hayırlı olsun tekrar. Buradan Mühür Gözlüm dinliyorsanız müsaade edin. Uçsar'daki Ali abime, öğretmen arkadaşıma, Ali abim en sevdiğim hocam Hasan abime armağan olsun. Uçsar kasaba altına armağan olsun bu şarkılar. Harun abime, en çok Nuhu abime armağan olsun arkadaşlar. Mühür gözlümü devam ediyoruz hadi. Kedi mi lan o? Kedi.
Bugün erken eve konser mi?
Ne olacak kendine?
Konsere gidiyor.
Sesi kısık bunun ya. Orada sesini kim kıstı? Kesin sen açtın sesini. Şuradan açıyor da. Yine açamadı sesi. Yine ses açamadım ya. Sesini açtık. Tamamdır. Biraz da Murat Aragöz Özcan Tetikli Özcan Tetikli. Vallahi.
Gittiğin günden beri yollarına bakarım. Sen salın gel yanıma, kan güllerim koklarım. Gittiğin günden beri yollarına bakarım. Sen salın gel yanıma, kan gülleri koklar. Kömür gözlüm sende sevda ne arar? Şirin sözlüm sende vefa ne arar? Sevmişim yar, yüreğim ona yanar. Yüreğim ona yanar. Kömür gözlüm sende sevda ne arar? Şirin sözlüm sende vefa ne arar? Sevmişim yar, yüreğim ona yanar. Yüreğim ona yanar. Kapıldım gidiyorum, umudum yok yarına. Ben de serini koydum bu aşkın pazarına. Kapıldım gidiyorum, umudum yok yarına. Ben de serini koydum bu aşkın pazarına. Kömür gözlüm sende sevda ne arar? Şirin sözlüm sende vefa ne arar?
Sevmişim yar, yüreğim ona yanar, yüreğim ona yanar. Kömür gözlüm, sende sevda ne arar? Şirin sözlüm, sende vefa ne arar? Sevmişim ya, yüreğim ona yanar, yüreğim ona yanar.
Ya da ararsa ara. Ya aramaz dostum. Yanında adam kim lan?
<laughs> Ben bilmem.
Onu bilmiyor işte. Arabası yok.